Herkese merhaba. Yeni oyun Grass Simulator'dan sizlerleyim. Hemen başlıyorum oyuna. Klasikten başlayayım. Evet. Çimenler içindeyiz. Güzel. İneklerimiz var. Neymiş? Aa. Zoom. Ah, Glock'umuz da var. Bildiğin Glock. Ağır çekim. Boom, patladı ya. Ağır çekim bitti. Silahlar. Aha, vurayım. Vurarak patlatayım. Vur. Vurularak patlatayım. Patlamıyor. Kıçına tekme. Patlamıyor. İmkansız herhalde patlatmak bununla. Ben de şansımı deniyorum. Patlamıyor. Allah patlamıyor. Kaç kere vuracağım daha? İmkansız herhalde öyle böyle bunu bu şekilde patlatmak. Aynen. Neyse. Tararım ben de. Mafyadaki silahımız. Patlat. Om. Sadise bağlı. İnek. Neymiş? Neymiş o? Bunu alalım bir. Oo, hızlı. Allah. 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 De. Slow motion.
Son maçına. Oo, elim dönüyor. Efsane. Elim dönüyor. Kolum döndü. Efsane. Allah. Efsane oyun. Efsane oyun, yemin ediyorum. Çevrede bir şey yok herhalde başka. İnekleri patlat. Slow motion, hızlı çekim, bu kadar. Yavaş çekim, hızlı çekim. Bu kadar. İkinci bölüme geçeyim. İkinci şeyine. Grass. Aa, ben bir çimenim. Büyüyorum. Çimenim, büyüyorum. Çimen. Büyüdüm, büyüdüm, büyüdüm. Kıskacı attım. Pınar süt gibi oldu ya. Ya gece oldu. Büyüdüm, çok büyüdüm. Evet, artık büyümeyecek. Gündüz oldu, tekrar büyüyeyim. Güneşi gördüm. Güneşi gördüm. Hadi. Büyümüyor. Demek ki bir geceye özel herhalde, bir güne özel bu olay. Tamam, 3. bölüme geç. Step, step. Oo. Kopuyorlar. İnekler kopuş. Kop, kop, kop. Allah. Efsane. Aha, kaybolacak. Kayboldu. Vallahi minnacık. Aha, kayboldu. Efsane ya. Allah, inekler zıp zıp zıp. <laughs> Aha, ağaçlar devrildi. Allah'ım ya. Bunu yapan zihniyet nedir arkadaş? Şaka gibi. İnek tekrar çıktı. İnekler kopuş. Efsane ya. Yeminle efsane.
Yok mu? O Glock'la patlattık. Okey. Efsane, burada da inek var. İnekler patlamıyor. Evet, inekler kışın patlamıyor.
Kış kış kış. Kadar merdiven ya.
De. Ha, yok. Aha. Aha. Kara. <laughs> Kardan adam yapmışlar. Güzel olmuş ha. Burada bir hediye koymuşlar. Devamı yok, bak bitti. Kardan adam. Nasıl bir oyun bu ya? Hangi kafayla yapmışlar bu oyunu? Merdiven değil. Yemin ediyorum şu Tibet'teki Çin'deki merdivenler olur ya. Onlara benziyor. Binden basamak. 1000 tane basamaklı. Burada ne var? Oo, burada yine kopuş. İnekler gene burada kopuyor. Çok güzel. Kopuş. <laughs> Böyle oyunun gerçekten efsane ya. Bir şey diyemedim yani. Mapın sonu var mı acaba? Burada bir inek kopuyor, evet. Sadece bir inek kopuyor. İşte böyle bir oyun. Allah'ım kimse almasın. Kimseye tavsiye etmiyorum. Allah korusun yani. O kadar. Hiç kimse almasın. Şimdi son şey kaldı. Bu da range mitch. Ne yapıyoruz bunda? Ateş. Ateş ediyoruz. Evet, ateş alanı. Ateş neydi? Sahası mı oluyordu bunun? Adı tam. Gitmediğim için hiç bilmiyorum. Unuttum yani ismini. Yıkalım her yeri. Evet. Yıktık. Hepsini yıkacağım, yıkacağım. Tamam, bitti. Bitti, bitti. Burada ne varmış? Bunu Magnum'la yapıyoruz.
Bildiğin Counter Strike'ın şeylerinden almış ya. Şeyleri filan. Silahları sanki bana öyle geldi. Glock falan aynısı çünkü. Cidden. Bu da bitti. Ya bu oyunu sakın almayın yani. Sakın ve sakın ve sakın asla yani. Çıkıyorum oyundan. Vallahi acımam. Aha. Oyun beni atmıyor. Oyun çıkarmıyor. Çok güzel. Ama ben çıkacağım her türlü. Alt F4 yapar çıkarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Fakat oyun bok gibi. Kimse almasın. Hala deniyorum, çıkamadım. Neyse.